Kentimizin tanınan esnaflarından Recep Ataç, oğlu Oğuzhan Ataç'ı İzmit'te düzenlenen nikah töreniyle evlendirdi. Sezer ve Recep Ataç çiftinin oğlu Songül ve Erol Köse'nin kızları Yasemin Köse ile dünya evine girdi. Kadıköy Düğün Salonu'nda düzenlenen törene Büyükşehir Belediyesi Koordinatörü Hasan Ayaz, Kandıra Belediye Başkanı Adnan Turan ve Başiskele Belediye Başkanı Mehmet Yasin Özlü de katıldı.
Efendim çok teşekkür ederim. Bu anlatılmayacak bir duygu. Cenab-ı Allah bütün çocuklarımıza bu güzelliği nasip etsin inşallah. Yani bu her ailenin bunu yaşamasını isterim. Bu anlatılmaz yani. Bunun şeysi yok, tarifi yok.
Çok mutluyum yani. <laughs> Mutluyum. Ne diyeyim ki başka? Çok teşekkür ediyorum herkese. İşte gelen, gelmeyen, arkadaşlarımız olsun, bizi yalnız bırakmayan herkese çok teşekkür ederim.
Sevdiklerimizden, saydıklarımızdan, abilerimizden, kardeşlerimizden Allah razı olsun. Hani hepsi bizi yalnız bırakmadı, sağ olsunlar. Hani görüp gidenler falan oldu. O başka bir konu. Arayan soran oldu. Hepsine çok teşekkür ederim. Hepsine iyi ki varlar.
Yok, bizim Nagihan'la olacak, onlara baktım ama neredeler ki onlar? Salondayız. Tamam. Hadi hayırlı olsun.
Haber olacak zaten. Ne haber? Başkanım nasılsınız? İyi Allah aşkına. Sizler nasılsınız?
AK Parti Başiskele Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Yasin Özlü Beyefendi aramızdalar. Kendilerine tüm misafirler adına hoş geldiniz diyoruz.
Nikah töreni öncesinde Kandıra ve İzmit'ten gelen davetlileri kapıda karşılayan Ataç ve Köse aileleri tebrikleri kabul etti. Büyükşehir Belediyesi Koordinatörü Hasan Ayaz'ın da şahit olduğu merasim, pasta kesimi ve davetlilere ikram edilen sürprizlerle gecenin ilerleyen saatlerine kadar devam etti. Tamamlanan nikah töreni sonrasında genç çift balayı için Akdeniz'i tercih etti.